Dün majör Avrupa endekslerinde iyimser hava eşliğinde alımlar gözlenirken Amerika endekslerinde karışık fakat alım yönlü hareketler izlendi. Amerika tarafında tüketici enflasyonu verisi geçen hafta açıklanan istihdam rakamlarından sonra yakından takip edilirken yıllık %5.4 olarak 13 yılın en yüksek seviyesinde gelen veri sonrasında risk iştahında bozulma görülmezken teknoloji endeksi Nasdaq hafif değer kaybıyla günü sonlandırdı. Sonuna yaklaştığımız Amerika ikinci çeyrek bilanço sezonunda performansa baktığımızda ise 452 şirketin bilançosunu açıkladığını ve satışların bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %27.6 ve hisse başı karında %99 artış gösterdiği görülüyor. Beklentilerin üzerinde gerçekleşen sonuçlara göre hisse başı karını en çok artıran sektörler temel madde %244, finans %148, teknoloji %76 olurken defansif sektörler sağlık %27 ve altyapı sadece %9 artış gösterdi. Bilançoların sonlanması ve önemli verilerin açıklanmasından sonra piyasaların ilk önce 26-28 tarihleri arasında merkez bankaları başkanlarının buluşacağı ve konusu düzensiz, dengesiz ekonomilerde makroekonomi politikaları sempozyumunda gelecek ekonomik açıklamalara ve 21-22 Eylül'de tapering ile ilgili açıklamaların ve mesajların yer alabileceği FED toplantısına odaklanacak. Amerika tarafında ekonomik veri olarak MBA mortgage başvuruları bu hafta %2.8 artış gösterirken, günün ve haftanın en önemli verisi olan aylık tüketici enflasyonu CPI, manşette beklentiye paralel %0.5, çekirdek %0.4 beklenirken %0.3 olarak açıklandı. Yıllık olarak manşet CPI %5.3 olarak beklenirken %5.4 olarak gerçekleşti. Reel ortalama saatlik ücretler ise %0.7 geriledi. S&P 500 endeksinde finansal ve materyaller sektörü öncülüğünde %0.9'a yakın primlenme görülürken, sağlık ve takdirsel tüketim sektörleri sırasıyla %0.95 ve %0.05'lik gerileme ile en çok değer kaybeden sektörler oldu. S&P 500 endeksinde işlem hacimleri son 30 günlük ortalamanın %2 altında gerçekleşti. Avrupa tarafında Amerika enflasyon verisinin sonucu iyimserlik yaratırken ayrıca olumlu gelen bilançolar alımlara destek oldu. Yatırımcı iyimserliğinde değişimin göstergesi olan işlem hacimleri son 30 günlük ortalamanın yaklaşık %13 altında gerçekleşti. DAX endeksi %0.35'e yakın primle pozitif alanda kapanırken sanayi %1.13, finans %0.82 artarak endeksi en çok yukarı taşıyan sektörler olurken teknoloji sektörü ise %0.61 ile en çok değer kaybettiren sektör oldu. Endekste yer alan 7 hisse değer kazanırken 21 hissede değer kaybetti. Bugün veri takviminde üretici fiyat endeksi PPI, haftalık işsizlik başvuruları ve devam eden başvuruların verileri açıklanacak. Güne 93 seviyesinin hemen üzerinde başlayan dolar endeksi 93.19 seviyelerine kadar yükseldikten sonra Amerika'da enflasyonun beklentiye paralel gelmesi sonucu 93 seviyesinin altına gerileyerek 92.89 seviyesinden günü sonlandırdı. Güne pozitif başlayan ve hafta boyunca değer kazanan dolar, verilerin açıklanmasının ardından G10 para birimlerinin tümü karşısında değer kaybetti. G10 para birimlerinden dolara karşı en çok değer kazananlarsa sırasıyla %0.78 ve %0.5 ile Norveç kronu ve Yeni Zelanda doları oldu.
Gelişmekte olan para birimlerine baktığımızda haftalık bazda dolar hemen hemen bütün para birimlerine karşı değer kazanırken en çok değer kaybedenler sırasıyla %2.6 ve %2.24 ile Türk lirası ve Güney Afrika randı oldu. Güne 1.17.20 seviyesinde başlayan Euro dolar paritesi ise %0.2 primlenerek 1.174 seviyesinden işlem gününü sonlandırdı. Sterlin dolara karşı %0.2 değer kazanarak 1.3866 seviyesine yükseldi. 50 ve 100 günlük hareketli ortalamaların bulunduğu 1.39.01 ila 26 seviyesi yükseliş için bir sonraki önemli direnç seviyeleri olarak öne çıkıyor. 200 günlük hareketli ortalamasının bulunduğu 1.37.72 seviyesi ise bir sonraki destek noktası konumunda. Güne 1728 dolar seviyesinde başlayan spot altın yaklaşık 23 baz puan artarak 1752 dolar seviyesinden günü sonlandırırken yukarı yönlü hareket için 1760 dolar seviyesinin teknik olarak aşılması gerekmekte. Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri enflasyon verisinin beklenen seviyede gelmesinden sonra ve dün gerçekleşen 41 milyar dolar büyüklüğündeki 10 yıllık tahvil ihalesine gelen beklenti üzerindeki talep sonucu 3 baz puan gerileyerek %1.32 seviyesinden seansı sonlandırdı. Avrupa bölgesi tahvillerinin genelinde karışık seyir hakimdi. Almanya 10 yıllık tahvilin getirisi 1 baz puan daralarak eksi %0.47 seviyesinden günü kapatırken, Fransa 10 yıllık tahvilin getirisi yatay seyrederek eksi %0.13 seviyesinden, İngiltere 10 yıllık tahvilin getirisi ise 2 baz puan daralarak %0.57 seviyesinden günü sonlandırdı. Karışık seyir gelişmekte olan ülke kıymetlerinde de hakimdi. Türkiye hazine euro tahvilleri günü satıcılı şekilde sonlandırdı. 5 ve 10 yıl vade kıymetler sırasıyla %5.17 ve %6.30 seviyelerinde işlem gününü sonlandırırken uzun tarafta ise günü %7.04 seviyesinden kapattı. Getiri eğrisi genelinde haftalık olarak baktığımızda 15 ila 20 baz puan genişleme oldu. 5 yıllık risk primi 3 baz puan artarak 398 seviyesinden seansı sonlandırdı. Şirket tarafında zayıf likidite koşulları devam etmekle beraber hafif negatif seyirle hazine kıymetlerine göre daha güçlü kalmayı sürdürdü. Lokal tarafta fonların ve şirketlerin mevduata alternatif kıymet arayışında kısa vadeli kıymetlerin tercihi devam ederken, bireysellerin yüksek getiri arayışıyla uzun vade sermaye benzeri kıymetleri olan talebi varlığını sürdürdü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.